Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenip zil sesine basmayı ve yorumlarda benimle sohbet etmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hadi başlayalım. İnşallah güzel geçer. Güncel durumum bu. Zaten her videomu, her oyunumu biliyorsunuz. Nasıl oynadığımı da biliyorsunuz. Artık bence benim oynayış şeklimi de ezberlemişsinizdir. Umarım çok küfür eden bir takım gelmez. Lütfen. Gelmesin. İstemiyorum. <laughs> Sunset. Ben Sunset'te Vyse oynadım mı? Oynamadım galiba. Bu arada arkadan çocuk sesleri geliyorsa şimdiden çok özür dilerim. Bozuldu.
Tüm yollar bana çıkıyor.
Cross'umu değiştirdim bu arada. Umarım <laughs> vurabilirim. Çok küçük. Bunu da buraya atayım mı? Ne haber?
Flash yerleştir. Parlatıyorum. Tam isabet.
Beyler ha.
Orada. Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler aktif. Orada. Dikenler aktif.
Onları da açtım. Aa, körüm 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 körüm.
Orada. Kör edecek. Tam isabet. Orada.
Oy! Evet, yarım can ya, vurursun.
Oyala onları, oyala onları Clove.
Arkana dikkat et.
Helal.
Helal.
Bunlar bence B gelir. Ben öyle düşünüyorum. Buranın savunmasını arttıralım. İso da kapıya baksın zahmet. Yukarıya doğru koyayım da şaşırsınlar.
B attı direkt.
Dikenler canlandı. Flash tuzağı yok edildi.
Mid var mid. İki mid var. Bir tanesi ayağa geçti.
Dönüyor galiba.
Bence de dönüyor. Ben markete gideyim.
Önümde biri.
Çaprazındayım.
Orada.
Heyecan var mı?
Kanka ben
Pardon.
Helal be. Var mı silah? Bunlar bu sefer de A gelir. <laughs> Ben B'ye gideyim bir daha. Hiç vuramadım.
Clove Şerif atayım mı sana?
Orada. Parlatıyorum.
B mi?
Kör edemeyeceğim.
Evet.
Dikenler canlandı.
Geçti mi?
Girdi.
80 vurdum ya. Ya nasıl vuramadın?
Tamam, onun da canı yok galiba.
Helal.
Helal be.
Minnettarım.
İyi onunla da oynarım diye düşünüyorum.
Afiyet olsun.
Orada paramparça olacaklar.
B.
Kör edecek, kör edecek. Tam isabet. Dikenler aktif. Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler yok edildi. Duvar tetiklendi.
Ben yine burada kaldım ya.
Orada.
Mid.
A geçiyorlar.
Dönüyor Neon. Neon döndü Neon.
Elimle bıçakla gideyim ya. Ölmem herhalde.
Ne görecekler? Henüz hazır değil.
Ya abi.
Flash yerleştirildi.
Oğlum site'da ya adam. Ben A'ya kurulayım mı? Ne de neyse boşver.
Duvar beklemede.
A oyna oyna.
Kör etme hazır.
Body yedi. Body yedi.
120 helal.
Oğlum öldürmüşsünüz ya. Ya bizim set çok tatlı.
Kör etme hazır. Parlatıyorum.
Yedi galiba.
Neyse duvarımı orada bıraktım. Dönerler bence ya.
Elbow.
Orada.
B duvarı kırdı.
Ben dönüyorum B'ye.
Buraya dikkat. Flash'ı alıyorum.
Main'de.
Sola.
Paramparça olacaklar.
Oturdum.
Dikenler canlandı.
Cypher'ı güzel vurdum.
Artık duvar tuzağı hazır.
Yine A lan.
Dikenleri yerleştiriyorum. Kör etme hazır. Kör edecek. Hazır.
Ulti attım. Uy helal.
Özür dilerim.
Aa.
<laughs> Ölmezsin ama herhalde.
Aa.
Ya duvarı yine içe kuracağım. Bir iki eldir B gelmiyorlar. Üç eldir.
Paramparça olacaklar. Dikenler yok edildi.
Market market.
Orada. Dikenler aktif. Orada.
Ha helal.
Helal.
Ace git.
Duvar beklemede. Paramparça olacaklar. Flash yer.
Lan tam indim ya.
Aa! Burada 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 burada.
Alırsın. Ay
Enti.
Pardon ya.
enti.
Evet bak.
Bak ben yine yanlış yere atıyorum.
Aa,
Stun yedim.
B'ye giriyorlar.
74. Backside'da.
Pompalı var. 40 vurmuşum Jet'e. Helal.
Helal. Jet'e de vurmuşum. Ben Jet'e ne zaman vurdum ki? Aslında operatör oynasak oynarız biliyor musunuz? Çünkü öyle bir hava var.
Buraya bakıyorum.
Geçen ben buradan öldüm.
<laughs> Sakin ol.
Ya.
Vuramadı ya.
Enti.
Lan.
Lan tek tek pikledik mi?
Ya gidin vurun ya. Üf. Gel gel Sage gel.
Bu ne? FF verseler keşke ya. Ben OP bakmak istedim büyük bir cesaretle. Hiç kapatmasana bir dakika bakayım.
Namı değer zor.
Tamam.
Kapatabilirsin. Ha, burası kapalıymış.
BB.
Ve girdiler.
Bakıyorum buraya. Göremiyorum ki. Keşke önümü kapatmasan. Sen oradan git de.
Helal. Kaçamadım. 114 vurmuşum Neon'a ben.
Ya abi ya. Cypher B kurulursa ben de kurulurum bir yerlere.
Cypher A'da.
Can ver can.
Gitmesek mi? İyi, tam zamanında geldi duvar.
21 ya City'de pardon. Bridge 21 yedi.
Sen hep beni kör ediyorsun ya. Vallahi hep beni kör ediyorsun ya.
<laughs>
Of ya.
Ay.
Al işte.
Ben bu arada OP almasaydım, yani son anda değiştirseydim alabilirdim belki. Cypher burada ya.
Diyorum.
Kız Eko'yu zaten koşsanıza.
Gaza geldim ya.
<laughs>
Ya bu ne ya?
Bu Vyse hep bekliyor ya.
Ayıp.
Kime ettin?
Orba alayım mı?
Sana.
Birazcık yavaş mı gitsek?
Körüm.
Girin artık girin.
En azından girdik ya.
Atsana o körü. Vyse.
Vyse. Olmuyorum abone.
Ya abi 80 jet ya. Ya ben çabalıyorum da bir şeye yaramıyor.
Vyse beni paylaşacak, o yüzden beni takip etsene dedi.
Oo, o zaman
Abone oldum, abone oldum, abone oldum, abone oldum. Kör yiyeceğiz şimdi.
Korusanıza beni.
Koş koş koş.
Çok iyi.
İyi attım ha ultiyi. Ya ama arka var.
İkisi de orada.
Enti. Big enti. Sage'im enti. Ya aslında şöyle yapsam.
Jet pikliyor midden.
tamam.
İndirelim onu.
Top mid'den pikliyor.
Bakayım.
B'ye gitti adam bu arada. A'ya gidebiliriz. A daha boş şu an. Ama
Nine.
115 yedi.
adam random tarıyor, ben ölüyorum ya.
115.
Nereye gidiyor bu mermi ya? Markette biri.
Bunlar bana cross koymuşlar. 55 vurdum ikisine de. Çok saçma bir şey yaptım ama.
Dönsek mi?
O ne biçim tuzak?
Ay enti. Böyle mi yapsam ben de ya? Param olsun.
Körüm.
Aha sıçtık.
70 vurdum. Razı olsun.
Pusmuş pusmuş.
Arka.
Backside.
Aa! Görmedim ki.
Oha oha oha.
Arka. Helal lan sana.
Helal lan sana.
Helal be.
Yarın YouTube'da ünlüsün.
Taba da bassana arada bari oradan kurtaralım biraz.
Kim, ben mi?
<laughs> Basıyorum.
Abi ben de abone olmak istiyorum lütfen Vyse.
Ay elbow, elbow, elbow. Reyna
Ya abi ya. Eko mu kalsak böyle ya?
mid geçiyor Claw. Backside gelecek. Reyna ölme. Reyna.
Dönelim buradan dönelim. Birini öldürüp silahını alsak iyiydi de.
Gitme kız tek başına.
Sağ yakın Cypher.
Aa iki sıfır ama.
Helal.
İki site var Reyna. Arkanda biri de.
Aldın ya böyle. Diğeri nerede ben bilmiyorum.
Elbow'da.
Elbow'da diyor kız.
Süre.
Ay enti. Sessiz mi ilerleseniz?
Vyse senin kanal neydi ya? Bir daha yazabilir misin? Şu maçı izleyek bir daha.
İki mid var. İki mid var.
Duvar beklemede. Dikenleri yerleştiriyorum. Paramparça olacaklar.
Lan 76 backside Jett.
Dikenler canlandı. Flash tuzağı yok edildi.
Anne. Ay 80. Hiç param kalmadı.
Bekliyorum.
Gitme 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 gitme. Don't don't.
Can var mı?
Aa, ya abi ya hep bana göte gidiyorum ya.
Arka. Sage arka.
Ay bıçağı ne kadar güzel.
Ultim hazır.
Uy.
74 alırsın sen de. Aldın aldın.
Zaman oyna.
Güven kendine, sen de o.
Kaç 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 kaç. Çözmüyor çözmüyor. Emin ol çözmüyor.
Çözüyor ya. Aa.
Pingim girdi.
Olur böyle şeyler ya. Ben de kötü oynadım. Ama Sage tatlıydı bu kafi. Eksi kaç yedim? 12 vurmuşum. Ben de çok kötü oynamışım. Adam 34 vurmuş. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve zil sesine basmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.